Hallo, merhaba. Bugünkü Almanca dersimizde dass' lı ve ob' lu yan cümleleri öğreneceğiz. Glaubst du, dass wir das heute noch schaffen? Bugün bunu başaracağımıza inanıyor musun? Evet. Dass Sätze sind Nebensätze. Dass cümleleri yan cümlelerdir. Nebensätze sind vom Hauptsatz abhängig. Yan cümleler ana cümleye bağlıdır. Ein dass-Satz ersetzt meist das Akkusativobjekt. Yani dass' lı bir cümle akuzatif nesnenin görevini çoğunlukla görür ya da o manayı verir. Mesela ich glaube, dass wir das schaffen. Bunu başaracağımıza inanıyorum. Neyi başaracağımıza inanıyorum? Neyi sorusunun cevabını burada daha çok şey yapıyor. Bir akuzatif objekt gibi oluyor, değil mi? <clears throat> Ich glaube dass, buna inanıyorum. Ich glaube, wir schaffen das. İnanıyorum, wir schaffen das, bunu başaracağız. Ich glaube, dass wir das schaffen, bunu başaracağımıza inanıyorum. Ob Sätze, ob Sätze. Burada dass' lı cümleleri dığını, diğini, eceğini, ki bizdeki cümlelere karşılık geldiğini söylemişiz ama bu şekilde söylersek çok anlaşılmaz. Yani dass' lı cümle aslında bir açıklama cümlesi. Yani sorulan soruda ich glaube, inanıyorum ama neye inanıyorsun? Neye inanıyorsun? Onun açıklaması, yani buradaki fiilin açıklamasını Almanlar dass' lı cümlelerle yapıyorlar. Evet. Ob Sätze, mi veya acaba anlamı verebiliriz. Ein Obsatz folgt meist auf ein Verb des Fragens. Yani ob'lu cümleler çoğunlukla fiilin sorusuna, şüphesine veya bilinmezliğine ne yapar? Cevap verir. Ich frage, soruyorum. Bak sordu. Değil mi? Kommt er heute? O bugün geliyor mu? Ich frage, ob er heute kommt. Bugün o gelecek mi yani? Gelip gelmeyeceğini. Ob'lu cümlelere daha çok yapıp yapmayacağını, gelip gelmeyeceğini böyle anlam vermek durumundayız. Türkçe'de de bunu çok kullanıyoruz. Anlamı da bu şekilde zaten. Ich weiß nicht, ob der kommt. Onun bugün gelip gelmeyeceğini bilmiyorum. Evet. Şimdi bir karşılaştırma yapalım. Karşılaştırma yapalım. Zum Vergleich, karşılaştırma. Dass und ob sind Subjunktionen.
Yani bunlar dilek, his, ihtimal, hüküm, görüş, ihtiyaç gibi durumları ne yapar? Açıklar bu cümleler. Çok da sık kullanılır Almanca'da. Es ist sicher, dass er kommt. Onun gelmesi, er ist sicher, dass er kommt. Onun gelmesi kesin. Evet. O emin yani onun geleceğinden. Feststellung, burada bir tespit var değil mi? Feststellung. Ich frage mich, ob er wirklich kommt. Ben kendi kendime soruyorum, o gelip gelmeyecek mi? Bunu tabii böyle Türkçe kırık mana verdik ama onun gelip gerçekten gelip gelmeyeceğini bilmiyorum. Kendi kendime de soruyorum yani. Kendi kendime soruyorum. Onun gerçekten gelip gelmeyeceğini kendi kendime soruyorum. Burada nicht wissen yani bilinmezlik var değil mi? Karşılaştırma yaparsak bu şekilde. Evet. Burada da Nebensatz Klammer demiş. Yani yan cümlenin parantezi. Yani cümle ögeleri nasıl diziliyor? Rastgele dizilmiyor. Her dersimizde bunu gösteriyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4'te sayı vermişiz. Aşağıya da vermişiz. Aşağıda kurallar var. Bu kuralların uygulaması da yukarıda var. İsterseniz kurallardan örneklere gidelim. Daha iyi olur. Regeln, kurallar. Das konjugierte Verb steht im Nebensatz ganz am Ende. Yani çekilmiş fiil yan cümlenin tam sonunda bulunur demiş. Bir numara demiş. Bakalım bir numaraya. Ich weiß, dass ihr bald kommt. Bakın burada çekilmiş fiil nereye gelmiş? En sona gelmiş. Bunu anlatmaya çalışmış. Evet. Bu cümleleri artık anlıyorsunuz. Çünkü bu zaten B1, B2 seviyesidir bu konu. İleri seviyede bir konu. Onun için hepsini de tercüme etmeye bana göre gerek yok ama arada sırada tercüme edeceğiz tabii. Şimdi 2 numaraya geçelim. Burada 3 numara var ama biz 2 numaraya geçelim. Das Partizip oder der Infinitiv stehen direkt davor. Yani Partizip fiili geçmiş zamanda Partizip Perfekt'te kullanıyoruz ya. Partizip kısmı sona geliyordu. Bir de infinitif nerede duruyormuş? Doğrudan çekilmiş fiilin önünde duruyormuş. Hemen bakalım şimdi. Partisipli olana bakalım. Das Partizip steht direkt davor demiş. Partisipli olan kısım şu bak. Es ist nicht sicher, ob er das wirklich gewollt hat. Partizip kısmı şu değil mi? Çekilmiş fiil hangisi?
Bu hat. Direkt onun önünde duruyor mu? Duruyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada bir de infinitifi örnek vermiş. Ich frage sie, ob sie uns morgen besuchen will. Burada da infinitif nerede duruyor? Çekilmiş fiilin önünde duruyor. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Bei trennbaren Verben ist das Präfix am Verb wie beim Infinitiv. Yani ön ek, şu ön ek, bakın ein burada prefikstir. Ön ek nerede duruyor? Fiilin önünde duruyor. Ayrılmamış yani. Normalde ne yapıyorduk? Bu prefiksi sona getiriyorduk ama, değil mi? Ama burada getirmiyoruz. Fiilin önünde duruyor. Neredeki gibi? Infinitif'teki gibi. Değil mi? Evet. 4 numaraya bakalım. Bei Modalverben im Perfekt steht das konjugierte Verb vor den anderen Verbteilen. Yani modal verb perfektlerde, modal verbler perfekte çekilmiş fiil diğer fiil parçalarının önünde duruyor. Bakın modal verb var burada. En sonda. Ondan önce kommen var. Ondan önce de ne var? Çekilmiş fiil var. Hani bir yardımcı fiil çekiyorduk ya Partizip Perfekt'te. Ya haben oluyordu bu ya sein oluyordu. Nereye gelmiş? Bunların önüne gelmiş. Bunu anlatmaya çalışmış, değil mi? Die Wortstellung in der Satzmitte ist wie beim Hauptsatz. Burada tabii şunun tercümesini de verelim. Biraz zor bir cümle bu. Anlayamayabilirsiniz. Ich weiß nicht, ob er früher hat kommen wollen. Daha erken gelmek isteyip istemediğini bilmiyorum şeklinde tercüme etmiş. Es ist nicht sicher, ob er das wirklich gewollt hat. Onun gerçekten isteyip istemediği kesin değil. Mesela evet. Peki. Evet. Ama öbürlerini anladınız diye düşünüyorum. Evet. Die Wortstellung in der Satzmitte ist wie beim Hauptsatz. Yani kelime dizilişi cümlenin ortasında da şu kısımda aynı ana cümlede olduğu gibi demiş. Evet. Kitabımızın 126, 126, 126. sayfasından almışız. Hemen kitabımızı da gösterelim kaynağımızı. Kaynaksız iş yapmıyoruz. Bize yakışmaz. Klipp und klar Übungsgrammatik Grundstufe Deutsch in 99 Schritten. Yani 99 adımda Almanca Christian Fandrich, Ulrike Thalowitz yazmış. Edition Deutsch, Klett International Verlag.
Yayınlamış. Ben Deniz, Almanca öğretmeniniz Ufuk Ünal'da bu dersi sizlere anlatmaya çalıştım. Kanalımızı beğenip abone olursanız çok seviniriz. Çalışmalarımıza güç katmış olursunuz. Bir başka derste buluşmak üzere. Bleibt gesund, sağlıcakla kalın, esen kalın.